İşte eski tip kurtarma. Burası Rusya. Tır sürücüsü yolda ilerliyordu. Tırında çift dorsesi vardı. Dorselerden biri dengesini kaybetti. Devrilmeye başladı. Sürücü hemen öndeki dorseyi tuttu. Sonra yoldan geçenler de ona yardım etmeye başladı. Böylece bir süre arkadaki dorsenin düşmesi önlendi. Ama bu durum yeterli olmadı. Sürücünün yardımına etrafındakiler yetişti. Arkadaki dorsenin yanına geldiler. Adamlardan biri dorseye asıldı. Diğeri itmeye başladı. Devrilmek üzere olan dorseyi düzeltti. Dorse yerine oturunca herkes rahat bir nefes aldı. Tır daha sonra yoluna kaldığı yerden devam etti.